Aa! <laughs> Bu ne?
Merhaba şekerim. Sürpriz!
Ya Bünyamin süper olmuş bu.
Bu ne ya?
Bayağı pahalı spor arabalar gibi yapmışsın.
Canım onlardan çok daha iyi oldu yani, yapma lütfen. Ben sana ne dedim? Yakında kanat takıp uçacak bu araba dedim. Dediğimi de yaptım yani. <laughs>
Takmışsın kanatları, uçuyor mu bari?
Vallahi uçuyor mu uçmuyor mu? Atla istersen bakalım hadi beraber.
Hadi gezelim.
Dur tamam. Ben kapatayım da kendini kıstırma şimdi, alışık değilsin. <laughs> Dur dur ha. Kaçıl ileride. Çok fazla yalnız elini şey yapma da öyle. Ha. Arkadaş ya. Nihal'e bak, Nurten'e bak ya. Nihal 10 numara. Kendinden geçti. Nurten neler dedi arabaya ya. Lan ruhsuz Nurten, ruhsuz.
Kim ruhsuz anlamadım.
Ruhsuz demedim ya. Bir şey, ateş parçam için kusursuz dedim yani. Yanlış anlaşıldı herhalde. <laughs>
Ha. Ama cidden kusursuz bir modifiye olmuş bu ya. Desenlere bak.
Modifiye falan, sen canını yerim senin ya. Sen nereden biliyorsun modifiye lafını falan?
Bilmem mi canım? Modifiyeyi kim bilmez?
Nurten.
Nurten mi?
Bugün bana diyor ki götürdüm arabayı gösterdim. Kapılar yamuk olmuş diyor.
<laughs> Ama şaka yapmış o ya.
Şaka. Nurten'in zaten <laughs> kendisi şaka.
Sen de çok komedi adamsın ama.
İşte şey desek aslında daha iyi olur. Neşeli desek daha iyi olur.
İyi hadi öyle olsun. Hadi çalıştır şu kusursuz modifiyeni, gidelim artık.
<laughs> Ya çalıştırayım.
Heh.
Aa, anahtarlar yok ya. Nerede ki anahtarlar? Oraya mı düşürdüm acaba anahtarlar?
Yo.
Allah Allah. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Anahtar manahtar yok artık. Anahtarsız çalışıyor. Start spot da çalışıyor. Vallahi tuşlu yaptırdım ya. Bak sen bas hadi gel. Bas bas hadi.
Tamam.
Bas ona.
Tamam.
Ha. Çubuğu ittir ha. Çubuğu tam kendine de o çek çubuğu.
Öyle.
Allah'ım ha. Tuşa bas. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl ama değil mi? Hadi gidelim.